Merhaba arkadaşlar. Okullardaki tüm son duruma bakacağız. Gerek sınıfta kalma, gerekse yeni eğitim öğretim yılının ne zaman başlayacağı, yaz okulu, yaz tatili süresi, yani merak edilen her şeyi açıklayacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hemen başlayalım. Okullardaki yaz tatili ne kadar olacak? Biliyorsunuz yaz tatili normal şartlarda iki buçuk ay gibi bir süre olurdu. Ama, e, şu anda üç aya çıkartıldı bu sene için. Çünkü Eee, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okulların bir hafta geç, yani bu döneme göre bir hafta geç açılacağını söyledi. Biliyorsunuz bu sene okullar Eylül'ün birinci haftası açıldı ama, eee, önümüzdeki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim senesi, eee, Eylül'ün ikinci haftası, yani on iki Eylül'de açılacak. O nedenle öğrenciler üç ay tatil yapmış olacak. Bununla birlikte sınıfta kalmanın af gelmesiyle beraber, eee, af gelir mi gelmez mi? Af gelme ihtimali bulunuyor. Yani her an af gelebilir. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılının başlamasına kadar böyle bir açıklama duyurabilir. İşte biz şu öğrencilerde şu sınıflarda sınıfta kalmayı kaldırdık vesaire gibi bu tarz bir açıklama gelebilir. Tabii ki ihtimal çok mu? Hayır. Ee, çok yüksek bir ihtimal değil ama yine de gelme bir ihtimali bulunuyor böyle bir şeyin. Ee, hemen belirtelim aslında yaz okulları. Yaz okullarında da Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer çok istekli. Yani, e, yaz okullarına tüm öğrencilerin gitmesini istiyor aslında. O nedenle sizlerin de bu konuda gidebileceği bir alan varsa kesinlikle gitmelisiniz. Zaten dediğimiz gibi yaz okulları normal bir ders değil. Yani matematik, edebiyat gibi dör-, gördüğünüz dersler değil de, e, burada daha iyi yaz okulu, yani hem tatil yapıyorsunuz hem de ders yapmış oluyorsunuz. Böyle bir yaz okulu olacak. O nedenle gitmenizi de tavsiye ederiz bu süreçte. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza da abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.